Arkadaşlar merhaba. Bir sıcağı sıcağına daha sizlerle beraberiz. Dün Mardin'de olduğum için maç sonu yayın çekemedik. Gelir gelmez ilk işim dünkü maçla ilgili ve genel görüşlerimi sizle paylaşmak istedim. Dün hepinizin bildiği üzere yine Fenerbahçe için, Fenerbahçe yönetimi için, Fenerbahçe taraftarı için, Fenerbahçe camiası için üzücü bir gündü. Şöyle ki diğer bir tarafından baktığınız zaman gelişme görebiliyorum. Nedir bu? İlk defa bir maçtan sonra MHK'ye, TFF'ye, VAR'a, hakeme, dış mihraklara bahane bulmayan, suç atmayan bir Fenerbahçe yönetimi görmüş olduk. Arkadaşlar <clears throat> biliyorum çok sert eleştiriler yaptığımı, biliyorum incindiğinizi. Ancak şu bir gerçek ki hayatımda inanın bana kimseye bu kadar sert eleştiri yapmadım, yapmam da. Ama maalesef karşımda insanlığından nasibini almamış, ölü bilmeyen, diri bilmeyen, başsağlığı bilmeyen, geçmiş olsun bilmeyen, düğün bilmeyen, cenaze bilmeyen, kibrinden, egosundan arınmayan bir başkan var. Dolayısıyla gücüm el verdiğince çok net söylüyorum, eleştirmeye devam edeceğim. İyi bir şey yaparsa hasbelkader onu da överim yani. Onu da kalkıp da bunu da yanlı bir şekilde konuşacak değilim. <clears throat> Şimdi önce bu işin taktik tarafından başlayalım. Saha kısmından. Pereira'nın Fenerbahçe için yeterli bir hoca olmadığını hep ifade ettim. Niye ifade ettim? Bu Pereira, Kayerli, Naneli, Van Persili, Musa Sowlu, Volkanlı, Gökhanlı, Canerli böyle bir kadroyu işleyemeyen bir adamın bugünkü kadroyu işlemesinin mümkün olmayacağını hep ifade ettim. Hatta şöyle ki Pereira geldiğinde yeri göğü ateşe verenler Helsinki maçından sonra bu işin mimarı gibi Pereira'yı gösterdiler. Şimdi aynı kişiler döndüler geldiler Pereira'yı suçlamaya başladılar. Arkadaşlar Fenerbahçe'nin kadrosu bu. Fenerbahçe'nin kadro kalitesi bu. Bu kadronun başarılı olma şansı çok zor. Bu kadro ancak ilk yarıyı 4-5 puan, 5-6 puan geride kapatır da ikinci yarı akılları başlarına gelir de doğru düzgün takviyeler yaparlarsa Fenerbahçe başarılı olur. Onun dışında Fenerbahçe kötü giden bir Galatasaray'ın bile bu halde olduğu yerde ve Beşiktaş'ın ve Trabzon'un olduğu yerde başarıyı kolay kolay yakalayamaz. Hele de böyle bir başkan ve yönetimin olduğu yerde.
Geçen hafta inanılmaz taktik hatalar yaptı. Aynı hataları bu hafta da yaptı. Ya ben bunları söylemekten dilimde tüy bitti. Biz de teknik adamlık yapıyoruz ama çalıştığımız kulüplerdeki imkanlar Pereira'nın elindeki imkanlar gibi değil. Şimdi geçen hafta Kim gibi merkez oyuncusunu alıp sağ stopere koyup Atilla gibi tek hamleli bir oyuncuyu merkeze koymak başlı başına bir hataydı. Eğer Atilla sol stoperde kalsaydı, Kim merkezde kalsaydı Djaniny'nin kırmızı kart gördüğü pozisyonda o top kimin arkasına sarkmazdı. Böyle bir 10 kişi kalma durumu da hiçbir zaman oluşmazdı. Döndük dolaştık, hiçbir şey yokmuş gibi Mesut'u aldın, Trabzon'a oynattın. Trabzonspor'a karşı Mesut'u oynatıyorsun, Alanyaspor'a karşı oynatmıyorsun. Yani tutturmuşsun bir üçlü bir beşli gidiyorsun. Ya anladım, bir oyun anlayışın var, bir kendine göre bir felsefen var ama Fenerbahçe takımı mağlup olduğu zaman bir şeyler üretebilmeli. Fenerbahçe takımının hocası mağlup olduğu zaman bir şeyler yapabilmeli, çift santrafora dönmeli, risk alabilmeli, bazen kopuk oynamalı. Yani Fenerbahçe takımı 3 kişiyle 11 kişiye hücum ediyor. Hadi 4 kişiyle Ferdi ile beraber 4 kişi oluyor. Yani Fenerbahçe takımı her zaman 6 kişi 7 kişi topun arkasında kalıyor. Zor gol yiyor ama zor da gol atıyor. Yediği zaman da, ilk golü yediği zaman da tabii ki işler daha da zorlaşıyor. Dünkü maça geldiğimizde bakıyorsunuz, şimdi Tisserand var. Tisserand almış sağ stopere, Novak almış sol stopere, Atilla'yı almış göbeğe. Ya koy Tisserand'ı göbeğe. İlla Novak'la oynayacaksan Novak'ı sağ stoper al. Atilla'yı sol stoper al. Hiçbir şey bilmiyorsa çek Nazım'ı sağ stopere çek. Çünkü sağ bek formatlı bir oyuncu yapar. Sağ kanada başka bir oyuncuyu koy. Sol kanada yine Ferdi'yi koy. Yine üçlü oynayacaksan oyna. Ben dedim. Demedim mi size Ferdi ile, Osayi ile ve Nazım'la bu dizilişte Fenerbahçe takımının başarılı olma şansı yok. Arkadaşlar bakın, Fenerbahçe için en önemli şey, Fenerbahçe asla Mesut'a rağmen şampiyon olamaz. Fenerbahçe yönetiminin, Fenerbahçe hocasının bugün bir karar vermesi lazım. Nedir bu karar? Ya Mesut'u göndereceksiniz ya Mesut'u oynatacaksınız. Başka bir şansınız yok. Bazı oyuncular vardır, kulübeyi başınıza yıkar. Pereira zaten liderlik vasfı üst düzeyde olan bir adam değil. Çok daha bir tık daha ileri gideyim. Hatta o dönem ben ya Mersin İdman Yürüyü'nü yönetiyordum ya da Gençler Birliği'ni yönetiyordum. Bir maçtan önce hoş geldin demedim. Maçtan sonra galip geldiler. Geçmiş olsun demeye geldi. Ben de onun elini sıkmamıştım. Biraz da şovmen bir yapısı var. Arkadaşlar bakın, Portekiz mafyası diye bir mafya var futbolda. Bunlar her yere hakimler. Bugün burayı çalıştırırlar, yarın Çin'e giderler, oradan İngiltere'ye giderler, oradan işte bir tane de Carlos Carvalhal vardı işte, buraya geldi, Başakşehir'e geldi. Nerede? Şimdi Rio Ave'de mi? Bir yerde çalışıyor. Ya bunların bir lobisi var. Yabancı olunca bunlar iyi, hepsinin bir Mourinho olduğunu falan mı düşünüyorsunuz? Kim çıkmış yani Portekiz'de Mourinho'nun dışında? Kim çıkmış da? Tamam, Nuno Espirito zaten iyisini zaten daha iyi kulüpler alıyor.
Gerçi bizde üstün bir akıl var dedi ya, Portekiz futbolun üzerine gideceğiz. Böyle bir oyun anlayışımız var. Buna göre bir hoca alacağız. Ya İspanyol bir hoca olacak ya Portekizli bir hoca olacak. Şimdi bu şahsın başkan olduğu günden bugüne kadar gelelim. Ya arkadaşlar 9 yaşından bu yana futbolun içindeyim. Ben daha bizim kulüp dışında, buna Aziz Yıldırım dönemi de dahil olmak üzere yabancı spor direktör getiren bir kulüp görmedim. Yani bir Comolli, bir de işte Terrano mu ne biri vardı. Ya bu nasıl bir şey arkadaş ya? Yani Amerika'yı yeniden mi keşfediyorsunuz? Yani Galatasaray'ın yapmadığını, Beşiktaş'ın yapmadığını, Trabzon'un yapmadığını mı yapıyorsunuz? Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Neymiş futbolcular yabancı dil konuşuyormuş, zaten aynı dili konuşuyorlarmış. Kardeşim ülkeyi bilmeyen, ülkenin yapısını bilmeyen, anatomisini bilmeyen bir adamı siz falan bir Türk takıma spor direktör yapamazsınız. Yapamazsınız. Bu hataları geçmişte Aziz Yıldırım yaptı. Şimdi Ali Koç da yapıyor. Bugün insanların Aziz Yıldırım, Aziz Yıldırım, Aziz Yıldırım demesinin nedeni Aziz Yıldırım çok mükemmel yönettiği için değil geçmişte. Elbette onda hatalar var. Bu şahıs çok kötü yönettiği için. Şimdi bakın size bir şey söyleyeceğim. Bizim paralı başkana ihtiyacımız yok. Al paranı git kardeşim. Bizim akıllı, aklını kullanabilen bir başkana ihtiyacımız var. Bu insanlar Hasan Özaydın'ı hatırlıyorlar. Tahsin Kaya'yı hatırlıyorlar. Güven Sazak'ı hatırlıyorlar. Rahmetli Metin Aşık'ı hatırlıyorlar. Ali Şen hatırlanıyor. Aziz Yıldırım hatırlanıyor. Merak etme, sen de hatırlanacaksın. Sen de hatırlanacaksın. Hatta senin resmini bir monta yaptıracağım. Efsaneler montu yaptıracağım. Efsane başkanlar montu. Ona senin resmini koyacağım. Fenerbahçe'yi yerin dibine sokan başkan olarak o montta resmini önüne yapacağım. Merak etme. Yani o montta sana hediye edeceğim. Şimdi neye üzülüyorum biliyor musunuz? Üzüldüğüm bir diğer konu da her maçtan sonra sanki bu takımın hocası yok, sanki bu takımın teknik direktörü yokmuş gibi mikrofonları gidiyorsunuz, başkana atıyorsunuz. Mübarek öyle bir konuşuyor ki sanki Old Trafford'da oynamış, Bernabeu'da oynamış, Nou Camp'ta oynamış. Taktik, teknik, her şey var mübarekte ya. Yani her şey yok yok yani. Her şeyi biliyor. Yani aslında söyleyecek çok şey var da söylemek istemiyorum. Arkadaşlar gerçekten ben böyle mizacı olan bir insan değilim. Üzülerek bu eleştirileri yapıyorum. Çok net bir şekilde söylüyorum.
Bakın neden size ben bir şey anlatayım mı? Biz bu Loca'da olayı yaşadığımızda, Rüştü olayını yaşadığımız senenin sonunda şampiyon olduk. Ulus 29 diye bir gece kulübü vardı yanılmıyorsam. Şampiyon olduk. Ben de pro içiyorum. Karşıdan birisi geliyor. Bir baktım Ferit abi geliyor. Ferit Şahenk. Kaptan dedi, Ali Koç'la dedi barışır mısın? Ben barışmam abi dedim. Sonra yanına bizim Necdet abi vardı. Demirci Necdet. Fenerbahçeliler bilir. O da geldi. Ya dedi kaptan dedi. Ben barışmam abi. Peki dedi Ali Bey dedi gelse dedi barışır mısınız? Dedim gelsin buyursun gelsin. Geldi. Kaptan dedi kusura bakma dedi. Dedim yani ben dedim sizin Ali Koç olduğunuzu bilmiyordum ama bilseydim yine aynısını yapardım. Siz benim bir takım arkadaşıma küfür ettiniz. Ben de kaptan olarak onu savundum. Bugün olsa yine aynısını yapardım ama ben Ali Koç olduğunuzu bilmiyordum ama bilseydim yine aynısını yapardım dedim. Şimdi bunlar hep böyle farklı anlatılıyor ya. Bunlara içerlenmemek mümkün değil. Bakın ben Aziz Yıldırım'la küstüm. 2010, 2009 yılında bu kalp olayını yaşadığımda küsken bile beni aradı. Konu Aziz Yıldırım konusu değil. Ben zaten söylüyorum, Aziz Yıldırım eğer yanında eski yöneticilerle gelecekse, böyle bir şey varsa hiç gelmesin. Zaten başarılı olma şansı yok. En yakınları ona en büyük hataları yaptıranlar. Ama bugünkü Fenerbahçe Başkanı ne hatırşınaslık bilir, ne geçmiş olsun bilir, ne başsağlığı dilemeyi bilir, ne düğün bilir, ne cenaze bilir. Hatırlar mısınız bir röportajında evine gittiğim tek futbolcu Volkan Demirel. Tamam Volkan hepimiz severiz sayarız da sen yıllarca burada yöneticilik yaptın. İşte bunları yapmazsan, futbolcudan böyle uzak olursan, her mağlubiyette futbolcuyu taraftarın önüne atarsan, senin de sonun maalesef Aziz Yıldırım'dan daha kötü olacak. Ha bir şey bitmiş değil. Ben Fenerbahçe şampiyon olmaz demiyorum. Olmasını hiç demiyorum. Ama Fenerbahçe'nin bir karar vermesi lazım. Pereira mı Mesut mu? Ben hoca için oyuncu gönderilmesinden yana değilim. Ama bu hocanın kalibresinin de Mesut'un üstünde olduğunu düşünmüyorum. O zaman bir karar vereceksiniz. Mesut mu Pereira mı? Aylardır söylüyoruz aralarında problem var diye. Biz marangoz değiliz ki. Kasap da değiliz. Ömrümüzü futbola verdik. 9 yaşından beri futbolun içindeyiz. Baktığımız zaman kimin kimle problemi var anlarız. Kalkıyorsun, hocaya mesaj veriyorsun. Mesut 7 yıl sonra şampiyon olan takımın lideri olmak için bu... Ya lider olması için önce oynaması lazım. Sen bunu 3 maç oynatmayıp bir maç oynatacaksan, bir maç sonradan oyun alacaksan, 2 maç kenarda oturacaksan böyle bir liderliği oyuncu da kabul etmez, takım da kabul etmez. Taraftar da kabul etmez.
Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Sonra diğer bir konu. Gelelim Trabzonsporlara, Trabzonlara. Ya ben geçen hafta haklıydınız, hakkınızı verdim. Beni az çok biliyorsunuz. Dedim ki Ali Koç'a, Trabzonspor şampiyonluğu gören bir başkan olarak misyonunu tamamlamasın umarım dedim. O efendim 3-5 tane kendini bilmez, Trabzonspor kadar başınıza taş düşsün demiş. Arkadaş ben Trabzonspor şampiyon olmasın falan mı dedim. Siz ne okuyorsunuz da veyahut da saat kaçtan sonra okuyorsunuz da anlamadım yani. Ben Trabzonspor şampiyon olmasın demedim. Ben bir Fenerbahçe başkanının, <laughs> evet Aziz Yıldırım'la Bursaspor şampiyonluğu gördü ama <clears throat> ne bileyim 30 yıldır şampiyon olamayan bir takımın şampiyonluğunu görmesi Fenerbahçe başkanı için bana göre acı verici bir durumdur. Bunu anlatmaya çalıştım. Diğer bir taraftan 3-5 tane geri zekalı işte kınanın kilosu, ya kınayı alın siz yakın. Sizdiniz bas bas bağıra bağıra Ali Koç, Ali Koç, Ali Koç, Ali Koç diye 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 bu adamı Fenerbahçe'nin başına siz bela ettiniz. Siz bela ettiniz bu adamı Fenerbahçe'nin başına. Beyler Fenerbahçe'de başkanlık yapacak çok adam var. Siz eğer Ali Koç'tan 1 lira daha fazlası olanı bulduğunuz zaman dönüp Ali Koç'un da yüzüne bakmazsınız. Merak etmeyin. Ama o Ali Koç 5 sene şampiyon olmasın, 1 sene şampiyon olsun, 50 sene daha bu kulübü yönetecek kredisi varken bir adam krediyi nasıl tüketir? Bankacı olduğu için kredi nasıl tüketilir, nasıl verilir iyi biliyor demek ki. <laughs> Söyleyecek söz bulamıyorum. Allah yardımcıları olsun. Gerçek Fenerbahçe taraftarına üzülüyorum. Yoksa benim derdim Aziz Yıldırım gelsin, Ali Koç gitsin falan değil. Umurumda bile değil. Kim gelirse gelsin. Benim bir beklentim yok. Beklentim olsa zaten bu eleştirileri yapmam. Mavi boncuk dağıtırım. Çıkarım, destek verelim, destek verelim, destek verelim, destek verelim derim. İnanmayın bunlara. Bunları diyenlerin %95'i politik davranıyorlar. Fenerbahçe böyle bir kulüp değil. Fenerbahçe böyle bir kulüp değil. Dolayısıyla zaten sıkıntı nerede biliyor musunuz? Ali Koç'u nereden tanıyordunuz ki Fenerbahçe yönetecek vizyon olduğunu biliyordunuz? Bu ülkenin en zengin ailesinin çocuğuydu sadece. Ama Aziz Yıldırım gitsin de kim gelirse gelsin zihniyetiyle başkan seçildiği için başarılı olma şansı yok. Dolayısıyla umarım olur. Umarım hatalarından ders alır. Ama kötü giden bir Galatasaray'ın bile kötü haliyle bu durumda olduğu bir konumda Trabzonspor ve Beşiktaş kadrosunun Fenerbahçe'den çok daha iyi olduğu bir durumda, bana göre teknik anlamda hocaların da Pereira'dan önde olduğu bir durumda Fenerbahçe'nin işinin zor olduğunu düşünüyorum. Son bir konu.
Ben mali müşavir değilim de enkaz edebiyatı, enkaz edebiyatı, enkaz edebiyatı, enkaz edebiyatı. Ya Ahmet Nur Çebi geldiğinde, Fikret Orman geldiğinde, Mustafa Cengiz Galatasaray'a başkan olduğunda Galatasaray'ın Beşiktaş'ın durumu Fenerbahçe'den çok mu daha iyiydi? Şampiyonluk yaşadılar. Bir de kalkıyorsunuz Aziz Yıldırım da ilk 3 senesinde şampiyon olamamış. Biz demedik ki Aziz Yıldırım ilk 3 sene mükemmel yönetti. Ben sadece Aziz Yıldırım'ın 2000-2007 yılında iyi bir kadro mühendisliği yaptığını, gerek teknik adam olarak gerek genç oyunculara yönelik iyi bir en başarılı senelerini o zaman yaşadığını, onun evvelinde ve sonrasında iyi işler yapmadığını savunanlardan ve söyleyenlerdenim. Yani Aziz Yıldırım ilk 3 yılında şampiyon olmadı diye Ali Koç da mı ilk 3 yılında şampiyon olmayacak? Bunları söyleyince düşman oluyoruz. Hadi çıksın bir cevap versin. Emre hocası varken veriyordu ya. Efsane hocanız vardı. Ne oldu? Onun aldığı 15 tane oyuncu kulübe 50 milyon euro külfet. Hadi çıkın bir açıklama yapın bakalım. Hadi. Aldığı oyuncuların hepsini gönderdiniz. Yere göğe sığdıramıyordunuz. O zaman bana küfür ediyordunuz. Neler söylüyordunuz bana? İşte bu da aynısı. Saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun.